Herkese merhaba, çene cerrahisi uzmanı Doktor Ali Direnç Ulaşan ben. Bugün hiç çürüğü olmayan bir diş neden çekime gider, bunu konuşacağız. Şok olan hastalar oluyor. Yüzlerce kez bu anla karşılaştım. O da şu: hocam dişlerimde hiç ağrı olmadı. Dişlerimin sadece diş etleri kötüydü. Hafif hafif sallanıyordu. Daha 40 yaşındayım, daha belki 50 yaşındayım. Bir doktora gittim ve film çekildikten sonra bana dediler ki dişlerinizin hepsinin çekilmesi gerekiyor ve implant yapılması gerekiyor. İnanın bu sahneyle yüzlerce defa karşılaştım ve çok tatsız olduğunu söyleyebilirim. Peki iş bu raddeye nasıl geliyor? Ne oluyor da buralara kadar geliyor? Bir kere bu noktada her şey bir sonuca bağlanıyor. Yani bir, hastanın genetik durumu. İki, hastanın düzenli olarak ağız bakımının uygun olmaması. 3. Hastanın düzenli kontrollere gitmemesi. 4. Düzenli kontrollere gitse dahi yeterince bilgilendirilmemesi. Bunların hepsi bu noktalara bizi getiriyor. Peki bir diş hiç çürümeden nasıl olur da sallanır? Bakın bu bizim 40 yaşındaki bir hastamız. Tüm ağız implant yaptığımız bir hastamız. Şimdi çenesinin 3 boyutlu olarak bir diş düşünün. Böyle bu gördüğünüz kısmı dişin. Bu elimin tuttuğu yerde çenenin kemiği ve bunun üzerindeki burası da deri gibi düşünün, diş eti. Şimdi çiziyorum. Bu hastanın çene kemiği nerede? Nerede olması gerekir ortalama bir yaşta? Yani nereden bakarsanız 1'e 3. Tamamen boşlukta yüzüyor. Peki ne oldu? Şöyle, şimdi dişlerimize düzenli bakmamız gerekiyor. Hemen şöyle bir soru gelebilir. Hocam benim bilmem kim arkadaşım var, inanın hiç fırçalamıyor, sigara içiyor ama ona rağmen dişlerinde hiç problem yok. Evet, böyle ne yazık ki binlerce hastalık var, hasta var. Bu demek değildir ki kesinlikle her bunu yapanın ağzı çok iyi olacak. Bazen bazı genetik yatkınlıklar buna sebep olabilir. Generalize bazı rahatsızlıklar, diş eti rahatsızlıkları, bazı bakterilerin ağız ortamında bulunması ve bunun üzerine de şu psikoloji gelişebiliyor hastalarımızda. Ben ağzıma bakıyorum, ne kadar baksam dahi bir fayda göremiyorum. Sürekli diş eti rahatsızlıklarım var, o zaman bakmayayım. Böyle bir mantık yok. Olması gereken nedir peki?
Diş etlerinizde sürekli rahatsızlıklar var ise onun çene kemiği erimesine dönmeden frenlenmesi. Yani diş eti tedavisi. Bir diş, genetik yatkınlıkları bir tarafa bırakarak anlatıyorum. Bir diş üzerine diş taşı oluşursa ve o diş taşı temizlenmeden daha aşağı inerse, yani şuradan çizelim. Önceden belki beyefendinin çene kemiği buradaydı. Bir diş taşı oluştu. O diş taşı temizlenmedi uzun süre ve üzerine bir diş taşı daha oluştu ve bu bunu aşağı doğru itti. Bu bunu aşağı doğru ittiğinde orada bir şey olmuyor gibi düşünmeyin. O inen diş taşı, diş etiyle dişin arasına giren diş taşı çene kemiğine enfeksiyon yaratıp çene kemiğini aşağı indiriyor. Bu bazılarında çok daha hızlı ve agresif ve genel oluyor, bazılarında daha az oluyor. İşte işin genetiğin kısmı tamamen burada. Peki hasta ne yapmalı? Tabii ki hasta ağız bakımını aksatmamalı. Ağız bakımı yapmasına rağmen bu tip genetik durumlara yatkınlığı varsa da burada hekim devreye girer. Genç bir hastanın agresif periodontitis ya da generalize bir diş eti rahatsızlığı diyelim olduğunu görüyor ise bazı temizleme noktalarında daha kontrollü, daha programatik devam etmesi gerekir. Bu hasta diyelim ki bize 20 yaşındayken geldi. Bu 40 yaşındaki filmi. 20 yaşında çene kemiği de şuralarda olsun. Diş etinin seviyesine bakarız. Bazı ölçümlerimiz var, onlara bakarız. Diş eti ne olmalı? Gül pembesi şeklinde olmalı, tıkı sıkı olmalı. Bunlara bakarız. Eğer böyle değil ise, hasta da oral hijyen noktasında çok iyi değil ise bunların hepsini bir araya koyarız ve deriz ki senin hiç dişlerin çürümeden dişlerinin sallanıp kaybetme potansiyeli var. Bunu frenlemek için bazı tedaviler uygulamalıyız. Derin diş eti tedavileri uygulamalıyız. Gerekiyorsa kemik tozlarıyla bu dişleri desteklemeliyiz. Yani şu benzetmenin altını çizelim. Diş eti rahatsızlığı birazcık sanki bir şeker hastalığı gibidir. Ömür boyu takip ister. Tek bir hareketle çözülmez. Yani nasıl ki bir şeker hastası yemeğine hep dikkat ediyorsa ve ilaç alıyorsa ve doktor kontrolüne gidiyorsa potansiyel bir diş eti hastası da aynısını yapmalıdır. Yani düzenli kontrole gitmelidir. Operasyon olabilir ve onun dışında yine hep takip altında olmalıdır. Peki şunu söyleyelim şimdi. Bu hastamızın dişlerini neden çektik? Şimdi bakın, eğer bu çene kemiği erimesini biz buralarda yavaşlatabilseydik o zaman sallanmalar az olacaktı. Belli indeksler var, belli seviye, mesela 1'den 5'e kadar sallanıyor dişler. Biz bunu sıralıyoruz. Eğer bir diş 2, 3, 4 daha fazla sallanıyorsa artık çekime gidiyor demektir. Bu hastamızda da maalesef hepsinin çekime gitmesi gerekti. Şimdi burada şunu konuşmamız gerekiyor işte tam olarak. Bakın seviyeler artık buralarda olması gerekirken aşağı inmiş. Bir noktadan sonra siz bu dişleri temizleseniz de tekrar geri ne kemik ne diş eti yukarı çıkmıyor. Peki soru şu, bu dişlerde çürük var mı? İnanın bu dişlerin hiçbirinde neredeyse çürük yok. Biz bu dişleri çektikten sonra temizleyip bir diş hekimliği öğrencisine verdiğimizde elinde hiç çürüksüz bir diş var ve bunu tamamen görebiliyoruz. Yani hiçbir çürüğü olmayan bir dişi temizliyormuşçasına çalışabilir üzerinde. Maalesef bu da bize çürüksüz bir dişin diş eti rahatsızlığından dolayı neden çekildiğini gösteriyor. Peki o zaman bir soru daha geliyor bize. Hocam diş eti rahatsızlığı var, önlenememiş. O zaman siz oraya implant yaparsanız onlar da düşecek. Çok mantıklı bir soru. Şimdi bakın böyle durumlardaki planlama şudur. Dişleri çekersiniz, enfeksiyonlu ağız ortamını kendi haline daha iyi hale getirirsiniz ve yukarıda çene kemiğinin içerisine implantları sabitlersiniz ve kötü diş etlerini kesip oradan uzaklaştırıp yeni diş etleri oluşturursunuz ve hastanıza artık oral hijyen olarak çok disiplinli bir şekilde eğitim ve kontrol verirsiniz. Şimdi bu hastamızda da aynı yaptığımız şey o oldu. Dişlerini çektik, implantlarını uyguladık. Yeniden bir disiplin ve motivasyon kazandırdık. Yeni diş eti çıkışları oluşturduk. Enfeksiyondan uzak ve artık o bakterilerin oluşumundan uzak. Hala yoğurdu üfleyerek yiyoruz çünkü potansiyeli çok yüksek ama başarılı bir şekilde tedavisini sonlandırdık. Yani bugün şunun altını çizmemiz gerekiyor. Eğer bir dişte çürük yok ise dişlerinizin sağlam olduğunu lütfen düşünmeyin. Dişlerinizin altında görmediğiniz kısımlarda yürüyen enfeksiyonlar olabilir. Ve bu bir bardağın dolup dolup taşması gibidir. Bardak taşana kadar hiçbir şey olmadığını düşünebilirsiniz. Nedir mesela? Bir erkeksiniz diyelim. Diş kökleriniz yapılıdır. Tamam. Mesela şöyle bir yapısı vardır diş kökünüzün. Şuraya gelene kadar hiç sallanmaz. Taş gibidir. Birden şurada iniş olduğu anda aslında kemiğin burada olması lazım. Artık öyle bir aynı arabanın virajda son noktada kendini saldığı gibi düşünebilirsiniz. Birden sallanmaya başlayabilir. Çünkü neden? Artık bardak dolmuş dolmuştur ve taşıyordur. Ve siz sanki her şey 2 yılda oluverdi gibi hissedebilirsiniz. 1 yılda oluverdi gibi. Ya o kadar evet diş eti çekilmem vardı ama dişlerimde sallanmıyordu. Birden sallanmaya başladı. Aslında hep kemik kaybı vardı ama artık bir noktaya gelince fiziki olarak kuvvetlerin dağılımı olarak dişleriniz sallanmaya başlamış oldu. Onun için dişlerinizin sallanmıyor olması, Çürük olmaması, ağızda hiçbir sıkıntınızın olmaması, ağrı olarak söylüyorum, her şeyin güzel gittiği anlamına gelmez. Lütfen büyük çene filmi ile, çene cerrahisi, diş eti uzmanlığı muayeneleri ile düzenli, bu potansiyeliniz var ise ailede, akrabalarda özellikle erken yaşta damağa geçiş var ise, erken yaşta implant yapılma var ise o zaman yoğurdu üfleyerek yiyip düzenli kontrollere gelmeniz gerekiyor. Bir dipnot, şu da kesinlikle doğru bir bakış açısı değil. Hocam zaten dişlerimde bu sıkıntı var. Ben hiçbir zaman bunlara çok önem vermeyeyim. Siz de ne güzel anlatıyorsunuz. Hepsini çekeriz, implant yaparız, gideriz. Bu da doğru bir yaklaşım değil. Hiçbir implant kendi sağlıklı, güzel dişinizden daha iyi olamaz. Ben Doktor Ali Direnç Ulaşan, çene cerrahisi uzmanı. Daha fazla bu tip konularda videolar gelecek. Kendinize iyi bakın.